Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün ve Uraz Kaygılaroğlu'nun harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.